Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, ben Emre Saygan, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün İskenderun'da neredeyiz? Böyle bir dayımızın yanına getirdim sizi. Mustafa dayımızın yanındayız. Kavurmacı ve nohutçu Mustafa dayım. Böyle on numara bize pasajın içinde harika lezzetler sunuyor. Hatta şöyle ki fiyatlarını duyduğunuzda aklınız gidecek. Detaylar nerede? Videomuzda. Böyle burada da harika insanlar yemeğini yiyor. O zaman ne yapıyoruz efendim? Videonun tadını çıkartıyoruz. Buyurun. Mustafa amcam selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne var ne yok, nasılsınız?
İyidir, iyidir. Allah'a çok şükür. İyiyim abi.
Daha doğrusu amca dedim, yanlış dedim. Dayı diyecektim sana.
Önemli değil. Önemli değil ya.
Değil mi?
<laughs> Fark etmez.
Mustafa dayı. Niye Mustafa dayı?
Herkes beni dayı olarak biliyor. Nohutçu Mustafa dayı. Bütün İskenderun bizi tanıyor.
Nohutçu Mustafa ama sen de ne var? Burada kavurma da var.
Kavurma var.
Allah Allah.
Evet.
Sen mi yapıyorsun bak hele bunu?
Evet, biz yapıyoruz. Kuzu ciğeri bu.
Kuzu ciğerinden yapıyorsun.
Evet.
Başka sakatat falan var mı içinde?
Kesinlikle yok. Kendim de yiyorum ya.
Kıyma var mı?
Kıyma yok. Ciğer, fos, fos ciğer.
Fos ciğer.
Evet.
Ee, evde kendin mi hazırlıyorsun, hazır mı?
Baharat. Burada yapıyoruz. Her şeyi burada yapıyoruz. Evde hiçbir saat.
Burada yapıyorsun zaten. Mekanda bura.
Evet.
Mutfak yan taraf.
Evet.
Şimdi burası neresi Mustafa dayı?
Bura İskenderun, Nohutçu Mustafa Dayı'nın yeri.
Şehit Pamir Caddesi mi burası?
Evet. Evet.
Şimdi kaçta kaç arası hizmet veriyorsun?
Abi sabah saat erken geliyorum. Saat sekiz buçuk dokuzda hazır oluyor.
Sekiz buçukta hazır oluyor.
Evet, sekiz buçuk dokuzda hazır oluyor.
Şimdi dostlar şunu bir çekeyim. Mustafa dayım içeriye gitti. O içeriye gitmişken şöyle ciğeri göstereyim. Bu da sos.
Aleykümselam muhtar. Ne yapıyorsun muhtar?
Gel, gel, gel dayı gel. Şimdi haftanın her günü açıksın.
Her gün pazar günleri dahil açtım. Akşam saat yedide gelimi kapatırım.
Sabah yedi, akşam yedi mi?
Evet, evet.
Yani. Maşallah. Hiç dinlenmiyorsun o zaman. Dur o cilayı kaçırdık, cilayı.
Dinlenme yok.
Şöyle bir yavaş bastıraydın ya. Kavurmanın cilası o ya.
Evet, mesela muhtar solusundan belli derim benden gel.
Muhtarımız mı?
Evet.
Merhabalar. Kaç yıldır yiyorsunuz muhtarımda? Siz bin dokuz yüz altmış sekizden beri buradasınız.
altmış sekizden belli yapıyoruz. Burada değil yani bu mesleği yapıyor.
Ee, Burcu Hanım.
Oraya versene muhtar.
Burcu Hanım gel. Şeyi, kavurmaları al. bin dokuz yüz altmış sekizden beri buradasınız.
Bu işle uğraşıyoruz. Burada değil, bu işle uğraşıyoruz.
Maşallah.
Burada yirmi seneden beri buradayım.
Ha yirmi senedir buradasınız.
Evet.
Allah Allah. Onun böyle suyu var ya, suyu. Onun suyu öldürüyor adamı ya.
Aynen abi.
Şimdi burada kavurma var.
Kavurma var, nohut dürüm var.
Nohut dürüm var.
Evet.
Nohut dürüm de yiyeceğiz. Orijinal nohut dürüm senden soruluyormuş. Öyle duydum İskenderun'da.
Evet, İskenderun'da, evet doğru.
Güzel. Nohut dürümü de burada hazırlıyorsun.
Nohutçumuz. Evet burada, her şeyi burada, her şeyi.
Tamam. Tamam şimdi dayıcım. Dur onun şerbetini şöyle birlikte batırak ya. Hah. Oh bak bak şerbete bak şerbete. Şimdi bu standart soğanlı
Evet. Soğanlı çeyrek kavurma.
çeyrek kavurma.
Buyur abla.
Bak bak duman üstünde ya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun gülüm. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi peki abim, bu İş nereden aklına geldi?
Buyur.
Ata mesleği mi, baba mesleği mi?
Benim, benim baba mesleği, benim çocukluğumdan belli bu işi yaparız. Çocukluğumuzdan belli.
Yani birinin yanında yetişmedin mi? Kendin mi öğrendin bunu?
Evet, kebapçı, kebapçı Sevit Usta var, rahmetli öldü bizim patron.
He.
Kebapçı Sevit Usta, sen Bahar Tek Kebap Salonu.
Tamam, onun yanında yetiştin.
Orada, evet, evet, evet.
Vallahi helal hoş olsun.
Esas mesleğimiz kebapçı yani.
Esas kebapçısın ama kavurma yapıyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
Kavurma, yani herkes kebapçı oldu.
Ama herkes kavurmacı, nohutçu olamaz diyorsun yani.
Tabii, olamıyor. Ha, mesela bu adam, bu adam ne zamandan belli benden yok?
Şimdi buna niye suni kebap diyorlar?
Nasıl, memnun değil misin?
Değil mi? Gelmez, yemez.
Değil mi?
Onu şöyle kenara koy, onu ben yiyeceğim. No- nohut dürüm yapalım hemen.
Yapayım dayı.
Şimdi Mustafa dayı, senin Allah'ına kurban.
Sağ ol dayı.
Şerbetini de batır, şerbetini de yiye onu ya.
Tamam sen.
He, sonra çektikten sonra tamam. Şimdi nohut dürüm yapıyoruz.
Evet, getiriyorum sana sıcak sıcak.
Oo, tamam, hadi nohut dürümü de getir.
Bu kullandığımız baharat
Bur geleyim, geleyim mi yanına? Mutfağa geleyim mi mutfağa?
Gel.
Bak bak. Oy oy, o buhar neydi öyle ya? Demir çelik fabrikası gibi o ya. Aç el, Allah Allah. Vay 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 vay. Elin yanmasın, dikkat et dayım. Ha, şimdi nohutumuz bu ha.
Nohut bu.
Allah Allah. Bir şey yapmıyorsun. Ha tamam.
Kesinlikle.
Şimdi bu burada haşlanıyor böyle.
Evet.
Pidemiz var. Ha, lavaşımız var daha doğrusu. Bu İskenderun'un özgü zaten değil mi bu lavaş?
Evet.
Allah'ını seveyim senin. Tezgahını hemen temizliyorsun. Ekmek kırıntıları. Bak şuraya da böyle bir yer yapmışsın. Oraya dökülüyor değil mi Mustafa dayı?
Evet. Evet, evet.
Hı, hı. İyi, günaha girmiyoruz. Bu işin günahına girmiyoruz.
Benim kullandığım bu biberi İskenderun'da kimse çok kullanamaz. Tadına bakabilirsin.
Ben bakacağım şimdi zaten dürümün içinde. Acı acı acılı mı oluyor?
Zehir gibi. Nasıl biber?
Fazla kaliteli değil mi? Tamam. O zaman dayım böyle acılı olsun bir tanesi ya. Şimdi bu standart böyle ekmeğin bu kadar bol.
Evet.
Allah Allah.
Bu tam, bunlar yarım.
He, yarımı orada yapacağız. Tamam.
Evet.
Nohuta bak ya.
Kaynıyor. Eziliyor bak.
Allah Allah. Daha daha koymadan gitti zaten bak ya.
Bak. Eziliyor.
Humusçular kıskanıyor seni o zaman.
Ha.
Humusçular kıskanıyor seni.
Bizim parayla pulla işimiz yok. Bizimki millete hizmet.
Ya işte zaten fiyatlarını görünce şok oldum dayım ya.
Emekliyiz Allah'a çok şükür.
Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol.
Şimdi ne giriyorsun bu şey mi?
Bu kimyon.
Kimyon, no, şey koydun.
Bu biberi kimse kullanamaz.
Sumak koydun.
Evet, sumak, kimyon.
Biber koydun. Maşallah.
Evet, soğan.
Heh, koy koy soğan antibiyotik ya.
Şimdi buna yumurta da koyan var ama sen yumurta koymuyorsun.
Evet. Yumurta, yumurta koyulmuyor ama bunun içinde yumurta var.
Heh, mücver var burada.
Yumurta da yapıyor. Evet.
Mücverin içinde yumurta var.
Evet.
O yüzden yumurta koymuyorsun.
Evet. Evet.
Ama bunun bana göre yedireni soğan ya.
Soğan. Bunun da büyük düşmanı yeşil soğan, nane.
Değil mi? Ha işte onu diyeceğim ama sen de yeşil soğan mevsim değil diye mi? Yok.
Mevsimi değil diye bir şey yok. Kimse yemiyor yeşil soğanı. Yeşillik yemiyor.
He, yoksa şu an tam da dönemi.
Bazı kişi maydanoz yemiyor.
Vallahi ben olmasını isterdim. Nane de olma.
Yeşil soğan, nane, ha, bulunmuyor ki nane.
Nane de mi yok ne? Allah Allah.
Bir bağ maydanoz olmuş bir lira.
Değil mi?
Evet.
Bağ pahalı olunca. E sen de burada.
Bu da sen sos koyuyorsun değil mi sana?
Ha bu da sosun. Bak bak şimdi sen o sen o şeye sen o kaşığa bir şey yapmışsın ha.
Bu doner. Bu bere on lira.
Bu böyle on lira.
Evet.
Tam dürüm.
Tamam.
Yalnız şimdi senin o kepçe de bir şey dikkatimi çekti ha.
Almanya'dan gelme.
Allah Allah.
Evet, bu kepçe
Dur hele dur. Heh, getir hele bak kepçeye bak.
Almanya'dan gelme, Almanya'dan gelme benim kızımın kepçesi, Bahar'ın.
Tam sosluk ha.
Evet, Bahar'ın.
Ha şimdi yukarıda Gülbahar yazıyor değil mi?
Evet, bir Bahar benim kızım, büyük kızım.
Ha onun adı.
Buyur baba. Bir ayran doldursana muhtar.
Bir tane acısız çeyrek alabilir miyiz kavurmadan?
Abla çok mu acı ya?
Çok acı geldi. Çünkü yiyemedim.
Öyle mi? Ha.
Ben sana dedim.
Tamam. Benim benim o bekleyenim ha, o da acı değil mi?
Evet.
Ona da acı koyduk. Tamam dur geliyoruz şimdi. Vallahi bol bol dağıtıyorsun Mustafa dayım ya.
Abi ne yapacağım, millet yesin.
E, ama zarar edersin sen.
Zarar etsin yeter ki millet memnun kalsın ya.
Zarar edeyim millet memnun kalsın diyorsun ya.
Amacımız, amacımız kazanmak değil, millete hizmet etmek. Parayla pulla işimiz yok.
Zaten bin dokuz yüz altmış sekizden beri de bu işi yapıyorsun.
Allah'a çok şükür. Bu yaştan sonra parayı ne yapacağız? Çok şükür Allah'a.
Mücveri de sen mi hazırlıyorsun değil mi?
Evet, kendim yapıyorum.
Bunun içinde yumurta var.
Yumurta var. Sos koyayım mı, istiyor musun?
Sos olsun ya. Olsun, olmaz olur mu? Sossuz yenir mi? Allah Allah. Sosun ne?
Domates salçası.
Domates salçası. Yine baharat falan var mı içinde?
Baharat var da bak. Çek, çekebilirsin.
Geliyorum. Ha.
Bak baharatlar burada.
Ha, nane falan var sanki.
Evet.
Allah Allah. Haydi haydi acıktım. Mustafa dayı eline koluna sağlık.
Afiyet olsun baba, her zaman bekleriz.
Şimdi yerken sana fiyatlarını soracağım.
Önemli değil ya, parayla pulla işimiz yok.
Allah'ını severim senin ya. Allah sana hayırlı uzun ömürler versin Mustafa dayım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Dostlar, suni kebap yani nohut. Burada da neyimiz var? Kavurmamız var. Şimdi Mustafa dayım dedi ki zehir gibi yiyemezsin dedi. Çok acı yaptım dedi. Adanalı adam acıya dayanır diyoruz. Ne yapıyoruz? Yanında ayranımızla birlikte. Şimdi Mustafa dayı bu standart değil mi? Böyle veriyorsun. Yanında yeşillik, turp, murp hiçbir şey yok.
Yok, limon var. Limon vereyim mi?
Alayım limon. Limonsuz olmaz. Biz ekşi delisiyik.
Dayı bizim buraya geleni hep talebe, yeşillik meşillik, o ama soğan koyma, bu ama soğan koyma.
He, değil mi? İstemiyorlar. Talebe olunca ağzının tadını bilmiyor.
Tamam, he. Buyur abi.
Nereden? Talebe, talebeye ham tal, tal, talebeye hamburger vereceksin ya.
Acısız. Limon vereyim sana. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Limon alayım limon.
Adam soğan yemiyor. He? Ya ne, ne, ne zaman televizyon orada soğan
Hmm.
İşte acı.
Vay.
Ayran da içeyim, ayran da içeyim.
Adanadan telefon
Ayran da içeyim.
Hmm.
Buyur. Limon. Başka bir arzunuz, afiyet olsun.
Harika.
Biber acı.
Harika.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Dostlar çeyrek istedim ama mükemmel.
Onluk.
Şimdi kavurma ne kadar kavurma Mustafa amca?
Aldım, evet. Kavurma yarım ekmek beş lira.
Ne?
Yarım ekmeği beş lira.
O ne ya? beş liraya ekmek iki buçuk lira.
Abi ne yapacaksın? Talebe yeri burası.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Hmm.
Mustafa dayımın da saç kaldı zaten.
Hmm.
Orada tamam.
Mükemmel. Acısı çok başarılı.
Afiyet olsun.
Harika.
Nerede nohut?
Dostlar, ciğeri falan kendisi içeride yapıyor.
Nerede nohut getirdim? Nerede nohut Ayran vereyim mi?
yirmi yıldır da aynı yerde. bin dokuz yüz altmış sekizden beri bu işin peşinde.
Acı koyayım mı acı?
Vallahi mükemmel ya.
Soğan?
Abi benimki biraz acı olsun ya. Boğazım acı.
Bence harika.
Harika, çok güzel.
Vallahi afiyet olsun.
Anne,
Sağ ol, kesene bereket, güle güle.
nasıl buldun?
Acıdan.
Allah'a emanet.
Acıdan yandı. Mükemmel acı ama ya.
Mücver ötcedir.
Şimdi
Ama değil mi?
hemen suni kebabımıza da bakalım.
Ya ayran iç, ayran, ayran.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
İskenderun'a özel
Mustafa dayı nasılsın ya?
Allah iyiyim dayı, sen nasılsın?
pideye sarıyor dostlar bunu.
Bomba gibiyiz.
Bak bak televizyon orada hiçbir şey, bizi reklam yok.
Şimdi bunun da bir tadına
İyiyim dayı,
Mustafa dayı ben nohut dürümü yemeye geldim.
bakalım değil mi? Gel gel görüntüye bak.
O muhtar senin muhtar.
Böyle bir şey yok ya.
Hangisini getiriyor?
O zaman Bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa dayı benimkine soğan koyma.
Tamam.
Tamam abi.
Hakikaten suni kebap.
Ne kadarlık yapıyorsun bana biliyor
<laughs>
on liralık.
musun? on liralık yap bana full tane.
Kimyon, sumak, soğan hakikaten çok yakışmış.
Oğlum babana götürmedin mi?
Sana zahmet biraz pul biberi fazla.
Mücverin, mücverin tadını da çok iyi alıyorum. Gerçekten çok başarılı.
Ben yine ekmek
Ee, nohut dürüm ne kadardı?
Nohut dürüm yarım ekmek beş lira, tam on lira. Aynı kavurma gibi.
Aynı fiyat diyorsun yani.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Bu adam yıllardan belli benden yer.
Evet.
Belli yedi.
Yıllardır, yıllardır Mustafa dayıdan nohut dürümü yiyoruz.
<laughs> Maşallah.
Memlekette bir tane nohut dürümü yapan ustamızdır. Şimdi oğlumla beraber yemeğe geldik. Herkese de tavsiye ederiz.
Pazarın işi ortada.
Mükemmel lezzet. Afiyet şeker bal olsun.
Köşedekiyle alakamız yok.
Öyle de bir slogan yapmış çünkü hemen yanında bir tane daha dükkan var dostlar bu arada. Ama tabii esas mekanın sahibi Mustafa dayı.
Sen bana nohut yapar abi. Paket yapar.
Nohut dürüm.
Harika, et gibi vallahi.
Sana bir şey değil mi? Ee, yumurtalı yapmıyor. Mücverin içinde yumurta var dedi. O yüzden gerek duymuyorum dedi. Bence de hiç gerek yok.
Mustafa dayı.
Gayet başarılı.
Ulan yıllardır ben.
Hı hı. Eridi gitti ya bak.
Sonra döverim yani.
Soğan.
Dostlar,
Yok soğan yok abi.
Hangi ekmek?
Soğan almadım dayı.
yolunuz bu tarafa düştüğünde muhakkak uğrayacağınız mekanlardan.
Evi sattın mı evi?
Evi satamadım ama satacağım inşallah.
Ben yemeğe devam. Siz takibe devam. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İnşallah satarsın.